1983 Ankara doğumluyum. Liseye kadar öğrenimimi Bursa'da tamamladım. Akabinde 9 Eylül Üniversitesi İktisat mezunuyum. Bundan 5 yıl önce de Okan Üniversitesi'nde bankacılık bölümü yüksek lisansını tamamladım. 16 yıldır bankacıyım. Evliyim. 2 oğlum, bir kedim var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hobileriniz nelerdir? Neler yaparsınız?
Müzik seviyorum. Müzikle geçmişte hep ilgilenmiştim. Onun dışında çocuk gelişimi ve kişisel gelişim adına takip etmeye çalışıyorum yayınları. Ve onlarımla vakit geçiriyorum açıkçası. Bu şekilde.
En güzel kısmı da o herhalde, değil mi?
Kesinlikle evlat çok güzel bir şey.
Harika. Hep güzelliklerini göstersin inşallah.
Teşekkürler. Amin. Çok teşekkürler.
Kimle geldiniz?
Eşimle geldim.
Sözü kendisine verelim. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi de tanımak isteriz.
Ben Gökçe Hanım'ın eşiyim. İsmim Bülent Akın, 41 yaşındayım. Bursa'da özel sektörde yönetici olarak çalışmaktayım. Eşime güveniyorum, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz.
Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. <laughs>
Estağfurullah, estağfurullah. Buranın doğal ortamı ister istemez yeni gelen konuklarımızı heyecanlandırıyor.
Tabii.
Ama işinizin arkasındasınız.
Evet, her zaman.
Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gökçe Hanım, kuralları biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Hangi Osmanlı padişahı diğer üçünden daha önce tahta çıkmıştır? A. 1. Mehmet, B. 2. Mehmet, C. 3. Mehmet, D. 4. Mehmet.
A. 1. Mehmet, son kararım.
Tebrik ediyorum Gökçe Hanım.
Teşekkürler.
İlk anda bir korkuttu mu sizi? Birinci soruda Osmanlı padişahları soruluyor. Doğru cevap ne olabilir acaba diye.
Kolay bir şey gelebileceğini tahmin etmiştim. Şıkları görmeden açıkçası soruya sadece odaklı baktım. Sonuç olarak da kolay geçti açıkçası.
Tebrik ediyorum. Sırada ilk baraj sorumuz var. 2000 lira değerinde sorumuz geliyor. Görüş açısı kazandırmak anlamındaki deyim hangisidir? A. Kombi kurmak. B. Pencere açmak. C. Klima çalıştırmak. D. Vasistas aralamak.
B. Pencere açmak son kararım.
Gökçe Hanım, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İlk barajı geçtiniz, 2000 lirayı garantilediniz.
Evet.
Bir hedef var mı aklınızda?
Açıkçası yok ama kendimi sınamak adına bir hayat deneyimi olarak girdim açıkçası buraya da. Bakiyeye bağlı olarak da ufak çaplı planlarımız var aklımızda.
Bir bankacı olarak bakiyesiz değil mi? İşlem yok.
<laughs> Bakiyeye göre adım atıyoruz, evet.
<laughs> Evet. Bakalım neler olacak Gökçe Hanım.
<laughs> Teşekkürler.
Şansınız yanınızda olsun. Sırada üçüncü sorumuz var. 3000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Kişniş nedir? A. Otsu bir bitki. B. Atın çıkardığı ses. C. Kasları bağlayan tendon. D. Küçük avlu.
A. Otsu bir bitki. Son kararım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sever misiniz kişnişin tadını?
Çok kullanmıyorum ama kişniş eşim baharata çok düşkündür. Yemeklerde mutlaka katarım ona.
Çok farklı bir tadı var değil mi?
Evet, evet.
Kişnişi sevenler ve sevmeyenler de neredeyse kişniş insanları ikiye ayırıyor.
Değil mi? Keskin bir tadı var. Evet.
Evet, çok keskin bir tadı var. Dördüncü sorumuza geldik. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. Hangisi Türk Dil Kurumu sözlüklerinde yer almaz? A. Tıklım tıklım. B. Tıklım tıkış. C. Tıkış tıkış. D. Tıkış tıklım.
D. Tıkış tıklım son kararım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Beşinci sorumuza geldik. 7500 lira değerinde sorumuz geliyor. Karpatları gezmekte olan biri hangi ülkede olabilir? A. Kanada. B. Romanya. C. Kazakistan. D. Portekiz.
Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki.
%50 %50.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. Kanada, B. Romanya.
A. Kanada son kararım. İçgüdüsel.
Maalesef doğru cevap Romanya olacaktı. Futbolla hiç alakanız var mıdır?
Olsun. Futbolla.
Evet.
Çocuklarım futbolla ilgileniyor. İki oğlum olduğu için. Çok ilgili değilim ama çocuklar vesilesiyle onların arkasından devam ediyorum.
Anladım.
Açıkçası çok bilgim yok.
Ya futbolu şundan dolayı söyledim. George Hagi için birçok futbol sever bilir. Karpatların Maradona'sı derlerdi.
Bilmiyordum açıkçası.
George Hagi Romanyalıdır ve takma adı da Karpatların Maradona'sı olarak geçerdi.
Evet.
Belki oradan çağrışım olur mu diye düşündüm.
Evet. Olsun. Riske girdim. Sonuçta güzel bir yarışmaydı benim için. Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler tekrar. Sağ olun.
Sizler sağ olun. Tebrik ediyorum. 2000 lirayla uğurluyoruz efendim sizi. Böyle alayım lütfen.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.